Makas.
Bir sıfır.
Taş kağıt makas.
İki sıfır.
Taş kağıt makas.
İki bir.
Taş kağıt makas. Üç bir. Üç bir.
Kale. Hangi kale?
Arkadaşlar bu efsane maçı bugün yapıyoruz.
Böyle çek.
Efsane maçı bugün yapıyoruz arkadaşlar.
Alo. Bebek.
Arkadaşlar kaleci gözünden yapacağız maçı.
Kaleci ver.
Kale.
Ver.
Sen başla.
Arkadaşlar maçı kale.
Kaleciye bak.
Ver.
Lan bizden başlıyor.
Kale büyük büyük.
On adım. On adım kale on.
Bugün o büyük maç geliyor arkadaşlar. Ece, Emir sen onlardansın. Ver.
Topu seçtim.
Lan ne? Yes. Ali yendim al.
Tamam. Ali kaleyi seçtim, ben topu seçtim.
Al.
Dur dur.
on beş adım olsun daha iyi.
Arkadaşlar bu maç Memedi Spor versus PETOAK maçı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bütün maçın alaka.
Arkadaşlar Memedi Spor, dur lan.
Ronaldo.
Mehmet Memedi Spor söylüyorum.
Ronaldo, Ronaldo. Gol yapmayın.
Mehmet lan sus lan.
dört Tamam orada.
Mem Memedi Spor söylüyorum. Yusuf, Emir, Ömer ve oradaki şu Grili, Grili Hüseyin ve Petuak'ı söylüyorum.
Hüseyin, Eylem. Gri kart.
Yani bizim takım. Ali, ben, Ece.
Ya.
Bizim takımda bu kadar. Ya söylemeyecekmiş.
Biz az olsak bile onlar yeneriz.
Müthişti. Müthiş derbi maçı az sonra başlayacak.
Oha! Şu an kaleleri kurmaya çalışıyorum.
Ya
Ne yapacağım?
Lan yapın işte mükemmel derbi. Arkadaşlar rakiplerimizi gördünüz.
Aa, lan o taşı al bunun hizasına koy.
Sıradaki rakibimiz Ingoda arkadaşlar.
Daha ben e, daha şey durdurmadım değil mi?
Sıradaki rakibimiz Ingoda. Ya bu maç bu Memedi Spor. İkinci sıradalar bizim bir arkadaşlar. Kaleciye veriyorum maç topu.
Ne taraf?
Ya bak böyle seni çekiyor.
Böyle değil ya.
Ya böyle bir şey çekiyor.
Bu tarafına çekeyim böyle.
Böyle gidiyor işte. Bak çek elini.
Heh tamamdır ha.
Aynen böyle çekiyor.
Hı.
E tamam.
Al lan topu.
Şimdi sen kalecisin.
He.
Ama nasıl tutacağım?
Hadi.
Tutarım ben.
Biz kimi seçiyorduk? Lan siz topu seçtiniz oğlum.
Ne değil? Ver. Tamam.
Siz önce
Ver.
Nasıl oy?
Ver.
Lan biz Ali lan.
Ver. Ver diyorum.
Arkadaşlar efsaneler maçı yapacağız.
Sana.
Ver.
Başlattım.
Verin lan ben kaleci.
Hadi lan.
Başla.
Bir.
Sıfır. Başladı.
Nereye atıyor?
Bak Ali. Bravo. Kaleci gözünden yapacağız arkadaşlar maçı. At.
Bir kaleci.
Pas! Pas dur. Sus yavaş oyna. Hadi. Hadi be. Oo. Yiğit hatırladın mı lan?
Kale.
Bir kere zıplataklamıştım orada Tau'yu gol yapmıştım.
Ver. Bekle. Ver lan.
Çıkacak.
Lan böyle ver.
Oyna. Ver Yusuf çık. Yusuf.
Aa!
Hadi.
Hadi! Hadi! Ver! Ver! Ya!
Aa!
Ya
Penaltı.
Çıkıp versene!
Ver. Al be. Çok iyi.
Çıkıp versene, bilmiyor musun?
Yiğit abi Yusuf seni ittiriyor.
Çıkıp versene.
Penaltı.
Ha?
Yavaş oynayın.
Al şunu tut Yiğit.
Kalesine! Yusuf kaleye! Ömer kaleye geç. İyisin hadi al.
Hadi.
Başlat. Başlattı. Lan! Siz de anlıyorsunuz ki.
Lan ne yapıyorsun ya?
Yusuf! Lan Yusuf! Yusuf!
Uy, aslan parçasına bak.
Yiğit geri. Dışarı.
Aslan parçasına bak.
Gol gol. Gol çocuğu istedi. Yusuf bitti ne diyorum? Sen oynamayı bilmiyor musun?
Aslan parçası.
Yusuf kaleye geçti.
Yusuf çekmece olsun ya. Yusuf fotoğrafçı olsun. Hayır.
Gol!
Ya ne golü ya?
Gol! Gol! Gol değil.
Hayır.
Yusuf kaleye geç.
Başlattı. Yusuf kaleye geç. Oynamayı bilmiyorsun. Geç.
Ben de
Sen tam oynamayı biliyorsun, geç.
oyundan çıkarsa oynarım ikiniz de.
Lan hadi. Tamam hadi başlıyoruz Ömer hadi.
Lan!
Hadi.
Ver topu.
Oğlum haydi lan.
Zaten sen başlatıyorsun. Başlat. Bak bak.
Yiğit seni yapıyor.
Ver! Çıktı. Ver! Ya ver!
Başlattık. Başlattık.
Lan dur diyorum dur.
Sıfır sıfır.
Hoppa. Uy.
Sizde kaleci oyuncu var diyorsunuz. Çıksana. Kaleden.
Sana ne lan çıkarmışsın.
Ömer niye oturdu?
Kale.
Uy.
İzin ver, izin ver.
Yiğit zorlandıysan bana.
Yok zorlamadım.
O zaman mısın?
Değil.
Çıktı. Çıktı direkti.
Değil.
Direğin üstü.
Yiğit.
Yusuf çekimci.
Biraz çıkış.
Yiğit yanlışlıkla düştü.
Hayır değil.
Yanlışlıkla lan kırılmadı, merak etme. Yiğit'e bak aslan. Çocuğa bak, aslan parçası oynuyor lan. Aga ne haber lan? Ne haber lan?
Ya niye kaleden çıkıyorsun?
Yiğit, Yiğit. Üçe iki mi atıyorlar? He?
Sen dolaş böyle dolaş.
Üçe iki mi atıyorlar onu söyle.
Aynen dolaş. Evet dolaş.
Tamam. Ben geleyim size iyi olur. Lütfen.
Bu bize gelsin. Yok. Lan dur. Kalk lan.
Yiğit sen benim oynayışımı biliyorsun. Yiğit ne yapıyorsun oğlum?
Miraç dolaş, etrafı dolaş.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Aynen. Sadece durma yerinde.
Oğlum beni de çeksenize.
Ne yapıyorsun?
Lan durma ya.
Al. Uy.
Lan. Ver ver.
Tuttu. Tuttu Yiğit de top.
Abi, hadi.
Hadi Yiğit.
Çek seni.
Hadi Yiğit. Yiğit ilerledi.
Hayır.
Gol.
Gol değil.
Miraç dur.
Ha? Oğlum telefonu bir yere koysanız olmaz mı?
Başla.
Aşağı. Oy. Oy. Yiğit. Al ben oynamayacağım ya.
Arkadaşlar. Miraç oynayacağım. Kaleden gitsin.
Kaleye gir.
Kaleden gitsin.
Yusuf hadi.
Başla.
Yiğit bastı.
Ben, benim yerime Miraç geçti.
Anladı.
Ver sen bırak. Lan bıraksana.
Biz zaten yaparız bu taktiği. Pasta oynarız. Yiğit pas.
Lan. Lan ver boş.
Gol!
Değil, değil.
Gol!
Değil.
Gol!
Değil.
Gol!
Sayılmıyor, offside.
Değil.
Offside.
Sıfır!
Öyle bir gol yok.
Neden? Offside değil bir de.
Çok geri şey üstü attın. bir sıfır. bir sıfır.
Miraç.
Hüseyin attı.
Miraç başla.
Out out bekle. Pas pasta Yiğit pas.
Dışarı. Lan sen de yerinden oyna biraz Emir.
Yiğit dışarı attı. Tamam.
Hadi! Gol! Gol! Gol!
Gol.
Kaleciden girmez. Kaleciden girmez.
Su girer.
Girer.
Girmez.
Girer.
Girer.
Girmez.
Değil değil kaleciden değil.
Tamam.
bir sıfır hala.
Lan.
İki sıfır. Gol! Al işte.
Tamam.
Ulan.
Ver bana.
Yiğit anladın.
Tamam ver.
Ver. Yiğit pas.
Ver çıktı.
Diğer takımı gösteriyorum. Hüseyin Ömer, Yusuf.
Ver ver hadi.
Diğer takım iki kişiye üç. dört kişi olsaydı daha şerefsizdi. Ve
Geldim. Gel.
bir bir.
Kaleci mi olacaksın? He, ver. Ben Miraç sen kameraya geç.
Kamera, kamera geçsin.
He he bu kamera çeksin ben.
Aynı sen kameraya geç.
Oğlum üç üç ya.
Hadi Mira Mira sen kaleye geç. Hadi.
Neden?
Hadi hadi.
Ben, ben, ben senden büyüğüm Yiğit abi.
Evet sen bendensin.
Ömer oynamıyor.
Ömer.
Hocam
Lan kalk hadi ya.
Yiğit.
Bizden biri kaleye geçsin ya.
Kim geçsin? Ece geçsin mi?
Geçsin Ece geç kaleye.
Ece geç kaleye hadi.
O bizden.
Vaa, dört üç.
Hadi vur.
Hadi
Tam çık çık. Ben golümü.
Ben golümü
Yiğit. Yiğit. İstersen Ronaldo modumu açabilirim oyunda.
Ben açayım mı?
He?
Ben açarım.
Aç bakayım.
Hayır bir dakika.
Ece.
Tamam ben kaleci oyuncu varım.
Hayır.
Kaleci oyuncu.
Kaleci oyuncu yok bizde. Onlarda var.
Tamam başla.
Ya gitme ya. Hadi hadi geç hadi. Hadi geç hadi gitme.
Uy, top nerede?
Bir daha öyle hızlı çekersin ben.
Emir de.
Evet dışarı çıktı.
Emin'le oynayacağım değil mi? Değil mi? Değil mi? Ah, ha.
İyi.
Lan bırak. Oğlum çocuk.
Çok kalabalık lan.
Çocuk bizim kaleye kal. Ya.
Ben
Bu çocuk resmen
İyi, iyi, iyi de. İyi de iyi de. Çak lan.
Ben de ben iyiydim.
Emir.
İyi daha iyiydi lan.
Emir bize geç. Emir bize geç.
Başladı.
Emir bize geçiyor.
Bana.
İki bir sıfır.
Emir kimde lan? Emir sizinle mi? Diğer kişiler çıktı mı?
Ha.
Yok burada hadi.
Oynamıyor.
Hani?
Emir ver. Emir gel.
Emir sizde mi?
Ver.
Muhammed oyna.
Ver. Yusuf verecek mi?
Yiğit Emir gelmiyor.
Lan bırak bırak.
Çocuk gelmiyor lan.
Kötü oynayalım git.
Yiğit, Yiğit. Ben hangisini aklarım lan maçta? Hangisini yenerim? He? Söyle hangisini yenerim maçta?
Ben ne bileyim ben.
Teke tekte. Burada en kötü oynayan kim Yiğit? Mahallenizde en kötü oynayan kim?
Her gün aynı şey. Emin abi oynayacaklar.
Yiğit ben geçiyorum.
Telefonu versem mi geçeyim? Nereye gidiyorsun?
Ben geçiyorum oyuna.
Yok ben te, maç bitti. Oyun bitti.